Annemin suyuna bir şey koydum. Annem uyurken gizemli kargo paketini açmak istedim. Çünkü ondan önce annem her eve bir adam getirdiğinde kapıda bir kargo paketi beliriyordu. Hep saat 4'te olurdu ama annem asla dokunmama izin vermezdi. Annem kargo paketini odasına sürüklemek için zorlanıyordu. Yerdeki kan lekelerine çok şaşırdım ama annem tadına baktı ve bunun domates suyu olduğunu söyledi. Annem gittikten sonra merakla kokladım. Keskin kokusu midemi bulandırdı. Bu açıkça kan kokusuydu. Gerçeği öğrenmek için dikkatlice annemin kapısına gittim ve içeriye baktım. Kargo paketinden çıkarılan sıvıyı içiyordu. Besin çözeltisi olduğunu sandım. Böylece rahatlayıp tekrar uyudum. Ama o geceden sonra annem farklı adamlar getirmeye başladı. Gerçeği öğrenmek için 3 gün uyumadım ve annemin hareketlerini gözlemledim. Her biriyle iletişim kurduğunda görünüşü gençleşiyordu. Ancak aksine huyu giderek sinirli oluyordu. Bunun hepsinin o kargo paketinden kaynaklandığını düşündüm. O gün cesaretimi topladım ve kargo paketine dokundum. Sonuç olarak annem beni yakaladı. Öfkeyle kargo paketini tekrar odasına götürdü. Peşinden girmek istedim ama kapıda durduruldum. Kapıda oturup beklemek zorunda kaldım. 72 saat geçti ve annem nihayet kapıyı açtı. Hemen içeri koştum. Aklım kargo paketindeydi ama uzun süre aradım ve bulamadım. Annemin yüz ifadesi ciddileşti ve ağzının köşesinde hala kan vardı. Bir şeylerin yanlış olduğunu anladım ve hızla odadan çıktım ama kargo paketinin sırrı aklımda kaldı. O gece gizlice annemin suyuna bir şey koydum ve annem derin uykudayken gerçeği araştırmak istedim. Saat 4 olduğunda kargo paketi söz verdiği gibi kapıda belirdi. Açmak için sabırsızlandım ama içinde canlı bir yaratık buldum. O kadar korktum ki hemen 300 metre geri çekildim. Yorumlarda ne olduğunu söyleyin.